Man Adası'nda bizim şehitliğimizin olduğunu biliyor musunuz?
Ben biliyorum. Evet.
Evet, Man Adası'nda şehitliğimiz var. E, hatta o şehitliği e, yapan kişi olarak da ben e, buradan ifade etmek isteyeyim. Yani biz Man Adası'na şehitliğimizi bakabilmek için, şehitliğimizi var edebilmek için gidiyoruz. Başkaları ise offshore hesaplarıyla işte Türkiye'nin...
E, dikkat edin, şehitliği işletmesinler.
Bak komutanım şeyde e, bu e, tsunami oldu biliyorsunuz e, iki bin dörtte. O tsunami'de en büyük zararı e, Endonezya Banda Aceh görmüştü. Bir de Sri Lanka görmüştü. Şimdi e, hafızanızı tazelemek için söylüyorum. Sri Lanka'ya gezegenler gitti. Bu motosikletli gezegenler var. Geçen de belgeselde gördüm onları. Gitmişler orada bizim yaptıklarımızı gördüler. Onları anlattılar.
Tekin abi siz, siz,
Ya Türk Kızılay'ı dünyada nam salmış bir kuruluştu ama üzgünüz yani.
siz Tekin, Tekin abi siz tarihimiz için, büyüklerimiz için, Atatürk'ümüz için neler yaptığınızı görüyoruz. Ama bu iktidar döneminde Makedonya'da ben çok gittiğim için biliyorum. Makedonya'ya öyle imamlar gönderiyorlar ki camilerde o Makedon Türklerine Atatürk düşmanlığı yapıyor. Evet, ben bunu zamanında da yazdım. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'den oraya din hizmetleri için hoca gönderiyoruz. Camide Atatürk'ün hemşerilerini Atatürk'ü kötülemeye çalışıyor.
Evet. Bosna'da da öyle.
Ya komutanım şu var. Şimdi insan, insanlar ölür ama bazıları toprağa, bazıları da yüreğe gömülür. Yüreğe gömülenleri ne, siz ne derseniz deyin silemezsiniz.
Aynen.
Onu gideceksin oradaki insanlara soracaksın. Pakistan'da, İslamabad'da ben Atatürk'ün ne kadar büyük bir komutan, ne kadar büyük bir diplomat olduğunu orada arşivlerde gördüm. Pakistan depreminde. Kimle konuşursa konuşsun. Dünya bunu öyle biliyor. Kendisinden haberi olmayan insanlar, art niyetli olanlar, ideolojide gözleri boyanmış olan insanların işi o. Onlara, onlar her zaman olacak komutanım. Onlarla biz de kendimize göre mücadele edeceğiz yani.
Evet.